Bismillahirrahmanirrahim. Bir Müslümanın en değerli varlığı imanıdır. Neden? Çünkü cennetin anahtarı imandır. İmansız kişi cennete gidemez. Kişinin günahları olabilir. Affeder Allah inşallah. Kişi tövbe eder, istiğfar eder. Şefaat var. Peygamberimizin şefaati var inşallah. Bu manada kişi cennete gider. Ama imanlı ölmesi gerekiyor. Son nefese kadar da kimseye böyle bir garanti verilmemiş. Yalnızca peygamberlerin garantisi var. Onun dışında Müslümanlar için böyle bir garanti verilmemiş. Yani son nefese kadar imanımızı korumamız lazım. Mümin olarak, Müslüman olarak yaşamamız lazım. Dünyevi işlerde de böyle. Yani zengin olan kişi ölene kadar zengin olacak diye bir garanti yok. Ticari hayatta yaptığı yanlışlarla kişi iflas edebiliyor. Ya da otobüse binen, trene binen, uçağa binen, gemiye binen kişi illa gideceği yere varacak diye bir garanti yok. Gemi batabilir, otobüs kaza yapabilir, araba kaza yapabilir, uçak düşebilir, tren kaza yapabilir. Kişi hedefine varamayabilir. Dünya hayatı da böyle. Ahiret için de aynen böyle. Dolayısıyla imanımıza sahip çıkacağız. Nasıl ki malımızı, mülkümüzü hırsızlardan koruyoruz, İmanımızı da insi cinni şeytanlardan, nefisten, hevadan, hevesten korumamız lazım. İmanımızı çalmak istiyorlar. Şeytanların en büyük hedefi bizim imansız ölmemiz. Şeytanın en büyük hedefi bu. Dolayısıyla imanımızı korumamız lazım. İman sabit bir şey değil. Sabit olmadığı için de son nefese kadar korunması, tazelenmesi, tazelenmesi, muhafaza edilmesi, salih amellerle desteklenmesi lazım. Ağzımızdan çıkan yanlış bir söz, sergilediğimiz yanlış bir tavır dinimizi, imanımızı alır götürür. İman kuş gibi uçar gider. Kişi kendini Müslüman zanneder ama e, imansız kalmıştır, gavur olmuştur, kafir olmuştur. Yarın ahirette Ya Rabbi nerede benim namazlarım, niyazlarım, ibadetlerim diye sorulduğu zaman sen falanca vakitte şöyle bir laf ettin, şöyle işte şunu şunu yaptın ve imanın gitti. İmansız da cennete gitmek mümkün değil yani. Sonsuz bir cehennem söz konusu olacak. Dolayısıyla tedbirli olmak lazım. Bu manada teyakkuzda olmak lazım, uyanık olmak lazım. Dünyevi işlerimiz konusunda nasıl uyanıksak ahiret işlerinde de böyle olmak lazım. İmanımızdan daha değerli bir şey yok. Çünkü cennetin anahtarı, sabitlik yok. Zaten vücudumuzda da böyle bir sabitlik yok. Her an değişime tabiiz. Al yuvarımız, ak yuvarımız, hücremiz, maddi manevi. Bir yaşındaki halimiz nasıl, simamız nasıl, iki yaşında nasıl, üç yaşında, şu anki yaşımızda nasıl, ne tür değişimler geçirdik. Herkes farkında. Yaşlanıyoruz, yaşımız ilerliyor. Dolayısıyla bizler değişime tabiiz. Sabitlik yok bu hayatta. Son nefese kadar da imanımızı korumamız lazım. Bir ampule bakıldığı zaman bilim adamlarının beyanına göre biz ampulün ışığını sabit zannediyoruz. Halbuki Bir saniyede altmış defa, başkalarının beyanına göre de, başka bilim adamlarının beyanına göre de yüz defa ampul yanıp sönüyor. Ama bizim gözümüz onu algılayamadığı için biz ampulün ışığını sabit zannediyoruz. Halbuki saniyede yüz defa yahut altmış defa ampulün ışığı yanıp sönüyor. Her an yanıp sönüyor. Cenab-ı Hak da bizi her an yeniden yaratıyor. Her an var olup ve yok oluyoruz. Yani e, bu manada kalp gözü açık olan evliyaların beyanları da böyle kitaplarda. Her an insan var oluyor, yok oluyor, var oluyor, yok oluyor. Çünkü e, Cenab-ı Hakk'ın esmasının bizde yansıması var. Bizim sabit bir varlığımızda yok. Dolayısıyla her an değişime tabiiz, maddi manevi. İmanımızı da korumamız lazım şeytan gibi düşmanlardan. İşte bazı şarkılar var, türküler var, değil mi? Kadere isyan eden, Allah'a itiraz eden bu manada şarkılar var, türküler var, işte sergilenen tavırlar var, davranışlar var. Bunlara çok dikkat etmemiz lazım. Yoksa imanımız Allah muhafaza uçar gider. Mesela bu şarkılardan bir tanesi işte Batsın bu dünya. Şaşıran sen mi yoksa ben miyim? Yani Allah'a böyle bir söz söylenebilir mi? Şaşıran sen misin yoksa ben mi? Yani Allah şaşırır mı? Nasıl bir Allah inancıdır? Yani şu kainat ortada. Güneş sistemi, dünyamız, al yuvarımız, ak yuvarımız ne kadar mükemmel bir Allah, unutma yok. Her şey harika bir şekilde yaratılıyor. Allah'ın şaşırması mümkün mü? Batsın bu dünya, ben ne yaptım kader sana, mahkum ettin beni bana. Kadere itiraz var, Allah'a itiraz var. Her gün isyanım var benim kadere. Gene başka bir şarkıda geçiyor. Ne güldürdü ne öldürdü bir kere. Bu manada hep ne var? İtirazlar var. Cehennem dertleri var cennetimde. Keza saçının bir tek telini dünyalara değişemem. Yani burada da muazzam bir abartı var. Yani bizler bu dünyada imtihandayız. En çok Allah'ımızı sevmemiz lazım. Cep telefonumuza sahip çıkıyoruz. İşte arabanın anahtarına sahip çıkıyoruz. Evimizin anahtarına sahip çıkıyoruz. Cüzdanımıza sahip çıkıyoruz. Niye? İhtiyacımızın olduğunu biliyoruz. Onlar olmadan yaşamımız ne yapamaz? İstediğimiz şekilde devam edemez. Eve giremezsin, arabaya binemezsin, istediğin şeyleri satın alamazsın. Aynı bunun gibi görmek için Allah lazım, işitmek için Allah lazım, organlarımızın çalışması için Allah lazım, e, çoluğumun, çocuğumun yaşaması için Allah lazım, bütün kainatın çalışması için Allah lazım. Dolayısıyla en değerli varlığımız Allah'ımız. Allah'ımızın sevgisini kazanmamız lazım. E bunları da bize ders veren Peygamberimiz e, haliyle en çok Allah'ımızı seviyoruz. Sonra Peygamberimizi seviyoruz.
E, dolayısıyla bu manada böyle abartılı ifadelere kaçmamak lazım. Yani öyle sözler var ki işte diyelim kişi sevdiğine söylüyor falan. Bu manada da dikkat etmek lazım. Ben sensiz yaşayamam. İşte sen olmasan ben ölür giderim. İşte bütün varlığım sana ait. İşte sen benim güneşimsin, ruhumsun, canımsın falan. Böyle aşırı abartılı ifadeler de tehlikeli sözler. Yani bunlara da dikkat etmek lazım. İçsel aleminde hani kişi ben Allah'ıma tapıyorum, en çok onu seviyorum, peygamberimi seviyorum manasında bir inancı varsa tamam. Ama bu tarz sözlere dikkat etmek lazım. Sırf karşı tarafın sevgisini, muhabbetini, muhabbetini kazanmak için Allah'ın yarattığı tüm evreni, kainatı ona feda edemeyiz. Yani saçının bir tek telini dünyalara değişemem. Değil mi? Yani sonuçta insanlar fani. Tapılacak, sevilecek, asıl sevilecek Allah'tır bu manada. Böyle tapma ifadesi de çok sakat bir ifade. Yani kişi işte sevdiğini zannettiği kişiye böyle tapma ifadeleri de kullanırsa bunlar da tehlikeli sözler. Cenneti değişmem saçının teline. Yani cennet ki bizim asli vatanımız, ana vatanımız, sonsuza kadar orada yaşayacağız. Yani burada fani birine karşı böyle bir söz söylenebilir mi? Cenneti değişmem saçının teline. İnsanlar fani, ölümlü, işte nice sevenler var ki şu an kabirlerde, mezarlarda nasıl gittiler, imanları var mıydı, namazları var mıydı değil mi? Ne nice şiirler yazıldı, aşklar ilan edildi. Tamam sevelim, helal dairede sevelim, övgülü sözler söyleyelim ama sınırları da aşmamak lazım. Yani cenneti niye karıştırıyorsun kardeşim? Cennet sonsuz bir vatan. Yani e, saçının teline cenneti değişmem değil mi? Bunlar e, tehlikeli ifadeler. İşte demek ki e, kadere e, itiraz eden, Allah'a itiraz eden şarkı sözlerine dikkat etmek lazım. Türkülere dikkat etmek lazım. Dini terimlerle dalga geçmemek lazım. Abartılı ifadelerden kaçınmak lazım. Mesela ben hatırlıyorum işte ortaokullu yıllarda bir e, Türkçe hocamız Öküz aleyhisselam diyordu. Öküz aleyhisselam. Yani ne kadar tehlikeli bir söz. Kişiyi dininden, imanından eder. Yani itiraz ettiğimiz zaman da tabii kabul etmiyordu. Benim amacım o değil, niyetim öyle değil dese de ağızdan bu söz çıktığı zaman kişinin imanı gider. Neden? Çünkü aleyhisselam kelimesi peygamberlere kullanılıyor. Yani selam onların üzerine olsun, onun üzerine olsun veya aleyhimüsselam, selam onların yani peygamberlerin üzerine olsun.
Dolayısıyla Musa aleyhisselam, İsa aleyhisselam, selam onun üzerine olsun tarzında peygamberlere söylenebilir. Yani sen bir hayvana, bir öküze nasıl aleyhisselam diyebiliyorsun? Burada bir dinle dalga geçme var. Dini terimle dalga geçme var. Adamı kafir yapar. Dikkat etmek lazım. Böyle cennetle ilgili fıkraları anlatmamak lazım. Cehennemle ilgili fıkraları anlatmamak lazım. Zebani şöyle yapmış, adam cehenneme gitmiş. Bakmış ki işte bütün dostları orada, işte mutlu mesut cehennemde kalmak istemiş filan. İşte cehennemdeki azaplarla dalga geçme, cennetteki nimetlerle dalga geçme, ahiretle, mahşer meydanıyla dalga geçme. Bu tarz fıkralar anlatma, uzak durmak lazım. Yani bilmediğimiz bir alem, başımıza ne geleceğini bilemiyoruz. Hedef cennete gitmek. Dolayısıyla ahiret alemiyle alakalı fıkraları dinlememek lazım, anlatmamak lazım, dalga geçmemek lazım. Böyle dalga geçer gibi şeylerden de uzak durmak lazım. Böyle fıkralar çok var, dini fıkralar filan. Namazla, niyazla, oruçla bu tarz şeyleri hafife almamak lazım, küçümsememek lazım. Dalga geçmemek lazım. Meleklerle keza işte melekleri dişi olarak kabul etme, böyle kanatlı resimler çizme, dişi olarak resimler çizme, meleklerin dişi olduğuna inanma gibi, kız olduğuna, kadın olduğuna inanma, bu tarz tasvirlerde bulunma, sözlerde bulunma, işte özellikle Hollywood filmlerinde diyelim Cebrail Aleyhisselam'la ilgili, büyük meleklerle ilgili böyle filmler de var. Gerçeği yansıtmayan, onlara o şekilde inanma, işte insan şeklinde gönderiyorlar, birçok şeyler yapıyor o gibi gösteriyorlar o melekleri filan. E, yahut şeytanı farklı şekilde gösteriyorlar filan. Yani bizim sınırımız Kur'an'dır, Peygamberimizin hadis-i şerifleridir. E, çizilen sınırları aşmamak, taşmamak lazım. Yani filmlerde izlediğimiz zaman, kabullendiğimiz zaman o anlatılanları, Cebrail Aleyhisselam'a o şekilde bakma, keza Güney Kore filmlerinde de bu tarz e, konular işleniyor filan. Yani farklı alemlerden işte melekler geliyor, ruhaniler geliyor, işte böyle paralel alemlerle ilgili konular falan işleniyor. Dolayısıyla bunlar Kur'an'a ve İslam'a uymayan şeyler, farklı şekilde yansıtılıyor, anlatılıyor. Yanlış kaynaklardan alınmış durumdalar. Bunları o şekilde kabullenmemek lazım yani izlenen filmlerde. Demek ki şarkı sözlerine, işte türkülere, kadere isyan eden e, sözlerden uzak durmak lazım, mırıldanmamak lazım, söylememek lazım. Söylediysek tövbe etmemiz lazım, istiğfar etmemiz lazım, e, kelime-i şehadet getirmek lazım, kelime-i tevhidi okumak lazım.
Yeniden e, ne yapmak lazım? İmana girmek lazım, İslam'a girmek lazım. Bu tarz işte tanrıların arabaları, tanrıların çocukları, işte gene Yunan e, işte e, tarihini anlatan kitaplar ya da onların kültürlerinde olan kitaplarla ilgili kahramanları anlatan işte romanlarda yarı tanrı gibi anlatılıyor haşa kahramanlar. Böyle görüyoruz yani panolarda filan bir kahramanı anlatıyor. Yarı tanrı gücünde filan. Bu tarz şeyler sakat şeyler. Yani Allah'ın haşa Tanrı'nın çocukları bu manada. Yani hülasa din çok hassas bir şey. Kişi her an dinden çıkabilir ve her an girebilir ve son nefese kadar imanımıza sahip çıkmamız lazım. Söylediğimiz bir şarkı, dinlediğimiz bir şarkı, bir klip, bir film, o anki hislerimiz, yani o an sergilediğimiz tavırlar, işte deprem oldu. Adamlar gidiyorlar, e, yıkılan apartmanın önüne mum dikiyorlar. İşte karanfil bırakıyor filan. Yani orada ne var? Bir Hristiyan adetini canlandırma var. Eğer bunu yapanlar Hristiyansa, ölen kişi de Hristiyansa, onu niyetlemişlerse ayrı mesele. Saygı duyarız. Yani dininin gereğini yapıyor. Doğru ya da yanlış. Sonuçta onların e, şu anki e, sergiledikleri tavır böyle. Hristiyan alemine bakıldığı zaman da bu görünüyor. Ama bir Müslümanın, bir Müslümana, ölen bir Müslümana bu şekilde bir şey sergilemesi dinimizce uygun değildir. Yani Hristiyanları taklit etmek, onlara benzemek, değil mi? Bunlar da hep tehlikeli şeylerdir. Dolayısıyla din böyle yani sakız değildir, elastiki bir şey değildir. Yani her tarafa çekilemez. Kuralları vardır, ilkeleri vardır, kaideleri vardır. Yani dinden çıkmamak lazım. İmanımızı kaybedersek sonsuza kadar cennete giremeyiz. Böyle bir pişmanlık da fayda vermez. Yani bu manada imanımıza mutlaka sabit, sahip çıkmamız lazım. Dolayısıyla şunun da altını çizelim. Kaderi tenkit eden başını örse vurur, kırar. Örs demirin dövüldüğü yer, şekillendirildiği yer. Yani düşün, demir orada şekillendiriliyor. Kişi kadere itiraz ettiği anda ne oluyor? Kaderi tenkit ettiği zaman ne oluyor? Başını örse demirin dövüldüğü yere vuruyor ve kırıyor. Rahmete itiraz eden rahmetten mahrum kalır. Hülasa bunlar çok hassas şeyler. Rabbim muhafaza eylesin. Keza e, Beyyine suresinin sekizinci ayetinde de yani Cenab-ı Hak cennete gidecek olan kulları anlatırken radıyallahu anhum ve razu anhu, Allah onlardan razı olmuştur. Onlar da ondan razı, hoşnut olmuşlardır. Yani bizim Allah'tan razı olmamız nasıl? İşte bizi imtihana tabi tutmuş. Olumlu olumsuz hadiselere Olumlu tepki vermemiz lazım. Bela, musibet, hastalık geldiği zaman sabredeceğiz, katlanacağız, tahammül edeceğiz. Nimetler verdiği zaman da elhamdülillah diyeceğiz, şükredeceğiz. Yoksa olumsuz şeylere itiraz edersek, kadere itiraz edersek rahmetten mahrum kalırız. Gene hadis-i şerifte, Tirmizi'de geçen bir hadis-i şerifte فَمَنْ رَضِيَ فَلَهُ الرِّضَى. Allahu Teala'nın takdirlerine razı olana rıza vardır. وَمَنْ سَخِتَ فَلَهُ السَّخَطُ. Kadere kızana da ilahi gazap vardır. Yani dolayısıyla öyle biz Allah'a kızamayız. İleri geri Allah hakkında konuşamayız. Kadere itiraz edemeyiz bu manada. Yani yoksa ilahi gazap ne yapar? Bizi cezalandırır. Bir de şu önemli, Peygamberimizin amcası Hazreti Abbas radıyallahu anh güzel bir söz beyan etmiş. Allahümme innehu lem yenzil belaun illa bi zenbin ve lem yukşef illa bi tevbe. Yani ey Allah, şu bir gerçektir ki her belaya sebep olan kader mutlaka bir günah sebebiyle gökten inmiştir. O da ancak tövbe ile açılmıştır. Yani dolayısıyla yani işlediğimiz günahlarla biz ne yapıyoruz aslında? Azaba, gazaba, olumsuz hadiselere maruz kalıyoruz. Ve onun da ortadan kalkması ancak tövbe ile olabilir. Dolayısıyla kaldırmak istiyorsak ne yapacağız? O belayı, sıkıntıyı tövbe etmemiz lazım. Hülasa dinlediğimiz şarkılara, türkülere dikkat edelim. Ee, işte insanlar mum yaktılar, karanfil bıraktılar, ben de gidip yapayım. Bunu niye yapıyorsun? Yani Müslümanın arkasından Fatiha okunur. Müslümanın arkasından Allah'a dua edilir, değil mi? Kur'an okunur. Hani dediğim gibi hani o olayda da istisna ediyorum. Eğer Hristiyansa ölen kişiler, bunları yapan da Hristiyanlarsa bir sıkıntı yok. Ama Müslümanların Hristiyanlar gibi onları örnek alarak böyle bir tavır sergilemesi gene olumsuz bir durumdur. Dikkat etmemiz lazım. İşte Öküz Aleyhisselam örneğinde olduğu gibi dini bir terimle dalga geçemeyiz. Yani peygamberlere kullanılan bir ifade bir hayvana kullanılamaz. Dini fıkralara dikkat etmek lazım. Cennetle, cehennemle alay eden fıkraları söylememek lazım, dinlememek lazım, hemen itiraz etmek lazım. Allah'a isyan eden, kadere isyan eden şarkılardan, türkülerden uzak durmak lazım. Sırf yani bir kızı razı etmek için abartılı övgülerden uzak durmak lazım. Sen benim tek yaşam gayemsin. Sen olmasan ben ölürüm, intihar ederim. İşte sen işte bütün dünyalardan daha üstünsün, cennetten daha üstünsün. En çok seni seviyorum, senden başka hiç kimseyi sevmiyorum. Yani böyle abartılı ifadeler de çok tehlikeli ifadeler. Sonuçta o insan fani, ölümlü.
Yani o insan ölüp gidecek. Sen yani en çok Allah'ı sevmelisin, peygamberi sevmelisin. Senin yaşamını devam ettiren, sana cenneti verecek olan Allah, bunlara vesile olan peygamberimiz. Dolayısıyla Allah'ın yarattığı mükemmel bu kainatı, tabiatı, doğayı sen fani bir insana feda edemezsin. Böyle abartılı ifadeler de çok tehlikeli ifadeler. Dolayısıyla imanımızda bir sabitlik yok. Son nefese kadar onu korumak zorundayız. Her an kelime-i tevhid okuyarak, kelime-i tevhid okuyarak, kelime-i şehadet getirerek, namazımızla, niyazımızla, salih amellerimizle dinimize sahip çıkmamız lazım. Yani pazara gittiğimiz zaman en hesaplı, en kaliteli, en güzel meyveyi, sebzeyi nasıl almak istiyorsak, dünyevi işlerimizde nasıl uyanık davranıyorsak, dini işlerde de böyle uyanık davranmak zorundayız. Yoksa yaptığımız tüm salih ameller, güzel şeyler yanar gider ve Allah muhafaza ebedi cennete gidemeyiz ve son pişmanlıkta fayda etmez. Rabbim bu manada bizleri muhafaza eylesin.